Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Yozgat yöremizin nefis lezzetlerinden saya çöreği tarifini paylaşmak istiyorum. Favori tariflerinizin arasına girecek nefis bir tarif. Mutlaka denemelisiniz. Tarifimiz için yoğurma kabına bir tane yumurta, sarısını üzerine sürmek için ayırdım. 1 su bardağı süt, yarım su bardağı yoğurt ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu ekliyorum. 1 bardak un aldım. Yoğurma makinemi aldım. Unu azar azar ilave ederek hamuru yoğuruyorum. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. Ama bu kullandığınız unun markasına ve kalitesine göre veya kullandığınız yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişiklik gösterebilir. Lütfen dikkatli ekleyin. Tavaya 50 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ aldım. Eritiyorum. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Hamuru 4 parçaya böldüm. Hamurları eşitleyerek 4 tane beze alıyorum. Bezeler kurumaması için üzerine jelatinle kapattım. Bir tane bezeyi aldım. Merdane ile açıyorum. Çok büyük açmanıza gerek yok. Tabak büyüklüğünde açmanız yeterli olacaktır. Yağlı kağıt üzerine aldım açtığım hamuru. Üzerine erittiğim yağdan sürüyorum. Diğer bezeleri de açmaya devam ediyorum. Açtığım hamuru diğer hamurun üzerine aldım ve onu da yağladım. Aralarını yağlayarak açtığım hamurları üst üste alıyorum. En üstüne yağ sürmedim. Elimle açıyorum. Hamuru biraz dinlendirirseniz çok daha kolay açılacaktır. Ben dinlendirmeden açtım. Elinizle çeke çeke hamuru açabilirsiniz. Kolay bir şekilde açılıyor zaten. Dediğim gibi dinlendirirseniz daha kolay açılacaktır. Açabildiğiniz kadar açın, inceltebildiğiniz kadar inceltin. Üzerine de kalan yağı sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde güzelce sürdüm. Bir kenarından başlayarak rulo şeklinde sarıyorum. Kendime doğru çeke çeke sarıyorum. Aynı zamanda hamuru da daha açmış oluyoruz, daha inceltmiş oluyoruz. Böyle çeke çeke, kendime doğru çeke çeke sarıyorum. Eğer isterseniz bu tarifi peynirli ve patatesli de hazırlayabilirsiniz.
Hamuru kendi etrafında sarıyorum. Bir tabağa aldım. Üzerini kapattım ve buzdolabında 1 saat dinlendirdim. 1 saatin sonunda yağlı kağıt üzerine alıp elimle hamuru biraz açıyorum. Biraz açıp büyütüyorum. Bu aşamada eğer isterseniz merdane de kullanabilirsiniz. Hamuru açtım, iyice incelttim. Çok incecik de yapmadım. Ayırdığımız yumurta sarısını üzerine sürüyorum. Üzerine çatalla çiziyorum. Verdiğim ölçülerde bir tane çıktı ama isterseniz daha fazla yapmak isterseniz ölçüyü arttırabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 200 derecelik alt üst ayar fırına verdim. 25-30 dakikada çok güzel bir şekilde kızardı ve pişti. Fırından çıkartıyorum. Soğuması için ızgara telinin üzerine aldım. Biraz ılındıktan sonra servis edebilirsiniz. Bir tabağa aldım. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık kat kat olan bir lezzet. Dilimleyip sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Nefis saya çöreğimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.